Bu sefer başka bir dizi yapacağız.
Nagihan.
Yani ona devam etmeyeceğim. Buna devam edeceğim.
İki isim de henüz beklenen hamleyi yapmadı.
Gelin bakayım kızlar. Hanginiz? Bir dakika.
Beklenen nedir diye soru.
Yeni bir şey. Okey. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimlastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Dike dike dik. Anne kırmızı çorabımı dik. Al bakayım. Yey babacığım. Al sana da bu. Hı? Ama neden bana yumurta? Çünkü sen bunu hak ediyorsun.
Avantaj Nagihan'ın. Eğer Damla düşürürse beraberliği alır. Nagihan düşürürse sayıyı alır.
Bana ne? Hı. Ya ya ya.
İki isim de hazır.
Ver bunu bana.
İlk oyunda çok dikkatli oynamışlardı.
Aa! Peki ben bunu takarım. Oy benim canım kızım, al bakayım. Aa. <laughs>
Bu sefer Damla biraz risk aldı ve atak pozisyonunda gibi ama Nagihan kendisini koruyor.
Al bakayım kızım, hadi.
İkisi de çok dikkat ediyor.
Hadi odanıza. Tamam anne, gel.
Nagihan'dan darbe geldi. Damla, Nagihan.
Ben burada bari dışarıya bakayım.
Sanırım bu iş yine bir önceki oyuna doğru gidiyor.
Hı.
Ama Nagihan
Ya ben bakacağım. Çık şuradan. Ya ama neden?
geçiş serbest.
Çık. Aa! Peki.
Kapılar açıldı. Görünmez perde kalktı. Bakalım kim düşürecek? Nagihan.
Çocuklar kahvaltı hazırlıyoruz. Gelin bakayım.
Eşitlik var.
Ay ay ay. Bir dakika. Ay cezan.
İşte burada Nagihan darbesinden sonra tabii boşa çıkıyor.
Postürü ve Damla orada rakibini suya düşürmeyi başarıyor.
Ya seni de alayım, gel zır zır ağlama. Gel gidelim karıcığım. Ay. Ağlama şeyine bastım. Let's go.
Daha da dikkatli olacak.
Oturun. Bir sıkıntı oldu orada. Onu düzelt. Otur sen de. Tamam. Yok yardım edeyim. Yok yok. Otur. Bir dakika. Yok yok yardım edeyim, bir şey olmaz. Bunun iç sesi. Sanki bir bok beceriyorsun ki. Neyse kibarca davranayım da bunu duymasın. Sanki bir bok becerebiliyorum. Bir tane bir şey becerdiğini görmedim ki ya. Ha? Yardım edeyim mi? Yok yok aşkım, otur. Peki. Çocuklar oraya ben oturacağım da siz şu yana kayar mısın? Baba ben oynayacağım yanında. Hayır, buraya anneniz oturacak. Kay bakayım. Ya. Ha. Yani sandviç yapsam daha iyi olur. Ekmekleri kızartalım. Evet. Şunu. Ya! Al bu sana. Şu eziye. Al bu da sana. Ama niye bana sıcaksız? Ya sıcak sıcak. İyilik yapıyorum işte. Sıcak. Yok sıcak o, tamam. Peki. Siz ne yiyeceksiniz bilmem, menüye bakacağım. Oh be, bitti. Aşkım ne kadar güzel yaptın. Eh öyle çok güzel olmadı bence. Yo oldu. Ben çocuklar sizin sütlerinizi koyayım.
Al. Sabır ya Rabbim. Allah'ım. Ekber Allah'ım. Sen bana lütfen. Ay çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar ben çıldırmak üzereyim. Evet, bizim çaylarımız olunca ben getireyim. Du, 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 du. Aa, oldu bile. Tamam, çay dursun. Al aşkım. Hadi bakalım çocuklar. Afiyet olsun. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum yum yum. Çok güzeldi. Ben bunu makine... Nereye gidiyorsun sen? Dur. Nereye gidiyorsun sen? Sana diyorum. Nereye gidiyorsun? Ah, ben mi? Sen yorulma diye ben şu yıkacıyı mı koyuyorsun? Ha, evet. Aman neyse, seninle uğraşamayacağım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. İstersen sizinkini de götürebilirim. Ne? Bir dakika, bizimkini mi? Evet, bir şey olmaz. Hadi siz de yiyin. Bana verirsiniz. Neyse. Al şimdi bunları ezik. Ama ben size yardım ediyordum. Siz bana niye hep kötü davranıyorsunuz? Sus, kes.
Sadece ne yaptım ki? Git odanı topla. Peki. Mis gibiydi yemekler. Yay. Ama gene de mutsuzum. Şimdi ben gidiyorum. Tamam kızım, biz biraz uyuyacağız. Tamam. Tamam anne. Ben de zıplayabilir miyim? Ne? Ben de zıplayabilir miyim? Aa, tabii ki zıplayabilirsin. Hatta sen zıpla, ben zıplamam. Hı? Aa, teşekkürler. Bir şey değil. Ha, yok sen de gel, bir sıkıntı olmaz. Yok yok sen kay. Siz beni sevmiyorsunuz. Sen kayabilirsin. Hayır hayır. Onunla bir alakası yok. Gel. <laughs> Dur bir dakika. Ha? Ne oldu? Bekle. Çıks. Aa, ne yapacağım? Ha. Su tabancasıymış. <laughs> Hadi birbirimize su fışkırtalım. Hadi. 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 Çok ıslandık. Yeterli o kadar. Sen bunu al. Ben de bunu alayım. Oynayalım. Tamam. Gel. <laughs> Çok eğlenceli. Bunlar şimdi gece olup yatarlar. Aa, bir dakika. Gece oldu. Artık yatma vakti geldi. Haklısın galiba. Yatalım hadi.
Hadi taşlarımızı çıkartalım, kayalım. Neyse hadi uyuyalım. Uyuyalım. Bunlar şimdi büyüyorlar. Ve böyle okul yok bu o zaman, o yüzden böyle. Biraz değişiklik yaptım. Erkenden kalktım. Telefonum nerede benim? Ama neyse. Kardeşim neden öyle? Dur. Pislik. Niye uyandın? Aa, niye uyandın? Niye? Yat zıbar. Peki. Allah Allah ya. Ben para çalacağım. Zaten bu para bana yeter. Evet. Merhabalar. Ne oluyor be? Benim yüzümü güzel yapar mısınız? Neyse. Kart da olur bu arada. Yani kartın var mı bilmiyorum. Gerçekten kartı varmış. Kart yani şu olsun bence kart. Ne yapayım? Bu var. Tamam. Geçin şöyle. Hangi renk istiyorsunuz? Fark etmez. Peki.
Evet. Ben ay birazcık şöyle köpürtücü. Bu köpürtücü. Ha bunlar. Yani yüz temizleyici. Bir dakika sonra, yani şu bir dakika, bir dakika, bir dakika sonra bitti. Teşekkürler. Teşekkürler. Rica ederim. Oh. Ay, gözlerimi yaptıracaktım. Gözlerimi yapar. Alo, gözlerimi yapar mısınız? Tabii ki de. Hemen yukarıya alalım. Tam hizadasınız. Allah. Evet. Şunu kullanmasını tercih edebilirim. Evet. Şöyle inebilirsiniz. Bunu hemen Buradan bir gözlük seçin. Şu. Bu. Aynen. Bunu o zaman şöyle takabilirsiniz. Ay çok teşekkürler. Çok güzel oldu. Bunu da her gün gözlüğünüzü takarken koymanız gerek. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Oy. Ben çok güzel havalı biri oldum. Kuaföre. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İçeri girebilirsiniz. Boş. Bir dakika, şu adama bir düzgün bir saç modeli yapacağım. Ya bir yüzün gözüksün. Buyurun. Olmadı hemen. Gözlüğünüzü çıkarabilirsiniz isterseniz. Tamam. Yıkayacağız. Boyatmak isterseniz. Ben yok, istemiyorum. Tamam. Ay. Bir bardak su alabilir miyim? Tabii ki. Buyurun. Bu artık sizin bardağınız, içerseniz için. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Geçebilirsiniz. Buraya mı geçeceğim yoksa diğer tarafa? Diğer. Hı. Ve bir dakika sonra bitti. Aa, bakayım. Ay. Bir de şu spreyimizi sıkalım. Vay, çok güzel oldu. Şimdi saçınızı azıcık boyattığımız için yani biraz o yüzden saçınızı yıkamak zorundayız.
Şunu giyeyim. Tamamdır. Ve spreyimizi sıkalım. Ve fönleyelim. Tamamdır. Teşekkürler. Rica ederim. Çok güzel oldu. Kaç TL? 100 olabilir. Buyurun. Tamamdır. Ah geldim. Hizmet gelirim. <laughs> Merhabalar, ben bir hamburger alabilir miyim? Tamam. İçecek neyli olsun? Portakal. Portakal hadi. Buyurun. Aa, ne çabuk. Biz böyle hızlıyız. Ketçap mayonez. Tamam. Yum yum yum. Yum yum yum. Şöyle bunu da dökmüş. Tamam, teşekkürler. Hadi güle güle kullanın. Bir de sushi yiyeyim. Sushi. Aa, merhabalar. Merhabalar. Ben bir sushi alacaktım da. Tabii ki. Kaç tane istersiniz? 4 istiyorum. O kadar mı açsınız? Yani. Tamam. Buyurun. Ben şuraya koydum. Diğerlerini ben size göstereyim. İçecek de buyurun. Ay, teşekkürler. Diğerini getireyim. Diğeri de burada. Çok güzel yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Yum yum yum. Bunu da şöyle.
Çık çık. Çık. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Para vereyim istersen. Yok yok, gerek yok. Peki. Yani herkese bay bay arkadaşlar. Bakalım annelerinin tepkisi nasıl olacak? Bu halini, bu güzel prenses gibi halini görünce anneleri, babaları, kardeşi, bu abla, diğeri kardeş. Yani kardeşi nasıl bir tepki verecek? Ben yapacağım. Diğer bölümde neler olacak? Çok güzel şeyler olacak. Yarın o videoyu ben ekliyorum. Görüşürüz. Bye. Bir de sonra bu erkekler gelip bu kızları istiyorlar yani. Bak. Bu çirkin diyor, çirkin diyor ya. Ama bu çirkin kişi buna gidiyor. Bu da buna gidiyor böyle. Sonra bu ikisi zengin oluyor. Bu ikisi fakir oluyor. Göreceğiz ama bu başka bir. Yani yarın kaçtı bir dakika? Salı. Yarın çarşambaysa yani perşembe günü bunlar böyle evlenecekler. Perşembe günü bunlar evlenecekler birbirleriyle. Gel adam nereye gitti? Adam gerçekten nereye gitti? Gitti bir anda. Nereye gitti? Gitti, gerçekten bulamıyorum adamı şu an. Adam yok. Bir yerden çıkar ya. Neyse, bye.